Ki unuturum desem olmaz ki.
İkinci bir, ikinci bir. Hayır şu var.
Dem unuttum tamam. Olmaz ki ama.
Ha, hayır şu var.
Sefa Bey, Sefa Bey bir şey diyebilir miyim?
Lüt, lütfen diyemezsin.
Bak ben üç tane çocuklu bir bana, hanımdım. otuz yaşında gencecik delikanlıyla evlendim.
Esra Hanım.
Ve on senelik evliyim. Hamdolsun Yaradanıma çok da mutluyum.
Yani burada yalan konuşum.
Ve o adam bekar bir adamdı. Ben üç çocuklu bir kadındım. Şeref, namus, haysiyet denildiği zaman başının üstüne ama kalbin önemli, kalbin. Sen koskocaman bir insansın. Daha böyle daha bir ılımlı düşün. Bu şekilde kimse gelmez sizinle evlenmeye. Asla.
Tamam fark etmez.
Asla. Siz evde kaldınız.
Ama Esra Hanım bu kadar bunun örpelenmesine ne gerek vardı ki yani?
Siz evde kaldınız.
Hayır bakın bu soruları programa katılan herkese soruyoruz. Hiç evlenmemiş bir hanımefendisiniz. Size çocuklu bir beyefendi gelse olur mu? Olabilir, olmayabilir. Kriterim şu, beklentim şu diye bahsediyoruz. Hem ee, çocuklarla ilgili kriz, hem hiç evlenmemiş ee, birini istiyorsunuz. Haklısınız, bu sizin kriteriniz. Ama diyelim ki küçük bir çocuğu varsa hayata kazandırılacak, onu da kabul etmiyorsunuz. Alkışlarla uğurluyoruz.
Süt içtim dilim yandı amanın amanın. Süt içtim dilim yandı amanın amanın. Döküldü kilim yandı kız sana hayranım. Döküldü kilim yandı kız sana hayranım.
Ya kime helal süt emmiş denir ya? Sadece bekar kadına mı denir helal süt emmiş? Kim geliyor? Heh, Tülay'ın V T R'si var. Tülay, geçen gün program neredesin Tülay? Programda bir soru sormuştuk. Ee, soruyu cevaplayamadı Tülay o gün. Ee, küs oldunuz, dargın oldunuz, seslenmek istediğiniz biri var mı diye. Tülay'ın buradan e, erkek kardeşine e, hem özürü hem de bir seslenişi var. Önce onu izleyelim.
Ben boşanma arefesindeyken e, kardeşimin on beş yirmi gün önce düğünü vardı. Bu problemlerden dolayı e, psikolojim çok bozuk olduğu için kardeşimin düğününe gidemedim. Bana cephe aldı kendisi. üç yıldan beri görüşmüyorum. Annemle babamla görüşüyorum. Sürekli gidip geliyorum. Ama kendisi benimle görüşmek istemiyor. E, üç dört ay önce kapıya gittiğimde anne annemle görüştüm ve neden ablam geldi? Anne, anne onu içeriye alma. Ben istemiyorum dedi. Kardeşim Hasret, ben üç senedir seni çok özlüyorum. Arayıp yani ben sana çok adım attım. Ne olursun duyuyorsan beni, ne olursun barışalım. Yeter artık, ben çok bunaldım. Yani çok barışmak istiyorum seninle çünkü birbirimize çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Çünkü sen de benimle aynı durumdasın. Sana çok, çok ihtiyacım var. Seni çok özledim. Ne olursun barışalım.
Üç yıl önce Hasret'in düğünü var.
Evet Esra abla.
Ee, sen o dönem boşanma boşanma dönemindesin.
Arefesindeydim.
Psikolojinin bozuk, psikolojin bozuk olduğu için kardeşinin düğününe gitmiyorsun.
Evet. Psikolojim çok kötü bozuktu. İstanbul'da değildim. Yani hiç ailede hiç kimseyle görüşmüyordum boşandığım için. Düğününe de gitmedim. Cesaretimi bulamadım.
Düğüne gitmediğin için erkek kardeşin
Evet, cephe aldık. Ablam bile bile niye benim düğün arefesinde böyle bir şeyler oluyor? Benim düğünden sonra yapsaydı böyle bir şeyler demiş anneme. O yüzden de konuşmuyor benimle. Çok yani ben çok adım attım. Bu programa gelmeden birkaç ay önce de adım attım. Sürekli bir, ya görüşmek istemiyor benimle.
çok kırılmış ve üzülmüş olmalı.
Evet.
Ee, peki yani hani yalandan o gün ne bileyim yalandan bir gülümseme, yalandan bir maske taksaydın. İnsanın hani kardeşinin en mutlu
İş yerine de gittim. Kardeşimin iş yerine de gittim. Kendisini yok dedirttirdi.
yok dedirttirdi.
Evet.
Ee, peki yani o gün psikolojinin bozuk olması düğüne gitmem için geçerli sebep miydi sence? Bunu sana soruyorum.
Esra abla, e, bizim ailede hiç boşanan olmadı bugüne kadar. İlk defa ben. Yani yediremedi kendisine. Niye ablam? Niye boşandı?
Sen boşandığın için mi sana kırgın, düğüne gitmediğin için mi?
Evet. Hem düğüne gitti, gitmediğim için hem boşandığım için. Çünkü ailede ilk defa boşanan benim. Yok, bizim ailede hiç kimse yok boşanan. Kabullenemedi bunu, yediremedi kendisine. Çünkü ablasına, ablasına çok düşkün biriydi. Çocukluğumuz ya hiç birbirimizden ayrılmıyorduk. Çok düşkündük birbirimize.
Bence boşandığın için değil, onun en mutlu gününde yanında olmadığın için.
Esra abla şu an çünkü aynı durumda, kendisi de aynı durumda şu an. Yani o da boşanma arefesinde, bir senedir yani boşanma arefesinde. Şu anda birbirimize çok ihtiyacımız var.
Peki. Alo de.
Alo. Alo. Alo.
Hasret? Açmıyor mu? Telefonda değil mi? Kesinlikle görüşmek istemiyor. Tülay Hanım diye bahsediyor. O hanım hani bir mesafe, bir duvar, bir soğukluğu gösteren.
İnsan düşünüyor yani. Sizin düğününüze gelmese kardeşiniz?
Esra abla tek kardeşim. Yani tek bir kardeşim. İki kardeşiz biz.
Efendim? İki kardeşsiniz, başka da yoksunuz.
Evet.
O da aynı süreci yaşıyor.
Evet, aynı süreçte şu anda birbirimize çok ihtiyacımız var. Benim ona, onun bana birbirimize destek çıkmamız gerekirken bana sırt dönmesi, hiçbir şey yapmamışken.
Efendim?
Bayan, o da şu an o aynı durumda. Yani bence bunu bahane yapmaması lazım. Kardeş ya bunlar aynı karındaş yani aynı, aynı anneden doğmuşlar. Yani bence affetsin, ben sesleniyorum Hasret Hanım'a. İkisi de aynı şeyleri yaşadığı için hani bence barışsınlar.
Hasret Bey. Hasret Bey.
Hasret Bey'e sesleniyorum ben de. Yani bence barışsınlar, böyle onu anlasın ya. Kardeş, benim de kız kardeşim var. Yani böyle bir şeyden asla ben şey yapmam. Hani gelmese düğünüme kesinlikle kırgınlık yapmam. Anlamaya çalışırdım.
Biraz önce kinden bahsettik. Yani hani e, kin duygusu çok yüksek olan insanlar herhalde e, affetmekte sıkıntı çekiyor.
Ama bu şey Esra Hanım, canı kanı, komşun olsa görüşmezsin. Akraban olsa belki görüşmezsin ama kardeş ya da evlat çocuk olunca kesinlikle böyle bir şey olmaz.
Ay insan yedi uzak eli daha çabuk affediyor ya. Aman diyor, o kadar zaman geçmiş artık. Umrunda oluyor mu? Olmuyor.
Esra Hanım. Esra Hanım, öncelikle burada e, dört tane ablam var. Ellerinden öpüyorum. Ablalarıma hani canım feda olsun. Böyle ufak tefek şeyler ailede huzuru bozar. İnsana da yakışmaz. Bunlar psikolojik şeyler. Benim ablalarımla aramı kimse bozamaz. Hiçbir şeyde bozamaz. Çünkü annem,
Peki ablaların atıyorum düğünün olsa gelmesi.
hayır daha daha kötüsü de olsa. Çünkü annem abla sevgisini, ablalarım abla sevgisini bize öğretti. Benim ablalarımın annemden hiçbir farkı yok. Değil düğünüme hiçbir şeye gelmese de ben yine onların yanına giderim. Çünkü onlar benim için anne. Ellerinden öpüyorum.
Leman ablanın karar anı var Engin Bey'le. Önce dünkü tanışma anları, sonra da cevapları.
O beni aşka inandır.
Oh, oh, beni aşka inandır.
Şimdi söyle Eda'cığım hemen.
Ee, şimdi bu konu konuşulurken e, Coşkun da geldi bana dedi ki benim de dedi ablam düğünüme gelmedi dedi. İki yıldır da ben ablamla görüşmüyorum deyince ben de şaşırdım yani nasıl affetmedim mi dedim. Yok iki yıldır görüşmüyorum dedi.
Gerçekten mi? Aa, ay hiç beklemezdim Coşkun senden ya. Niye gelmedi?
O korkuyor herhalde.
Yani yok, ablam o zaman hamileydi, doğum yapacaktı.
Ablan düğüne.
Ama bir ay sonra başka kuzenimin düğününe gelmesi, benim düğünüme gelmemesi.
Ayol arada bir ay çocuk bir aylık olur ya.
Çocuk
Hamileliğin kaçıncı zamanıydı?
yeni doğum yapmıştı herhalde. Tabii on beş gün yirmi gün falan olmuştu.
Lohusa cinneti geçiyordur belki, problem vardır psikolojik. O gün bugündür konuşmuyor musun?
Konuşmuyorum.
To- a- yeğenini görmüyor musun?
Yeğenimi görüyorum ama ondan karşılaşmıyorum. Yeğenim bize geliyor. Hani ben görüşmüyorum. Bir ay sonra olan kuzenimin düğününe gelmesi
Ondan önce problem var mıydı aranızda?
yoktu, ondan önce problem yoktu.
Bence bugün son olsun bu. Şu anda küslüğün nedenini düşünüyor musun hala? Ay biz küstük de ablamla ya bu sebepten dolayı küsülür mü diyor musun?
Yok demiyorum, ben kararımın arkasındayım.
Evet bak özlemiyor musun?
Özlemiyorum, gitmiyorum da.
Ya ben de şok ya. Erkekler katı oluyor da abla yaklaşmaya çalıştı mı?
Yok, hiç görüşmedik yani. İki senedir hiç konuşmadık.
Annen aracı oldu mu?
Yok, annem de olmadı.
Aa bak burada anneye de iş düşüyor biliyor musun? Anne böyle ikisini böyle pataklaya pataklaya bir yan yana getirecek, böyle bir parmak sallayacak işte. Evet Cansu'ya da senin eşine de iş düşüyor burada. İşte orada büyüklerin devreye girmesi lazım. Hemen onayı toparlamaları lazım ama ne olur bugün son olsun. İnşallah. Senin için de aynı şekilde hasret. Engin Bey, Miki ve Leman Hanım. Hoş geldin şekerim. Miki de geldi. Hay dur korkutmayın, korkabilir. Nasıl geçti dünkü görüşmeniz?
Güzel konuştuk.
Dün iyiydi, görüştük biraz. Bazı şeylerde anlaşamadık. İkimiz de karar verdik. Bir de ayrıca annesine çok geçmiş olsun diliyorum. İnşallah bunu da iletirler kendisine.
Ne oldu ayol?
Ee, beyefendi daha tam karar vermeden e, anne arkadaşlarına işte anlaşırsak Leman Hanım'la Antalya'da yaşayacağız dediğini tutuyorlar, anneye iletiyorlar. Anne doksan yaşında ve tansiyonu fırlamış gece.
Ee, he- işte beni bırakıp gidecek
Heyecandan mı tansiyonu fırlamış?
Yani onu bırakıp gideceğim diye yani.
oğlum. Bırakıp gidecek diye ve doksan yaşında. Keşke dedim ki bana sor- sorsaydın, hani iyice bir karar vermiş olsaydık. Ben sizin yaşadığınız yeri görseydim veya bir iyice otursaydık her şeyi. Ya iki saatlik görüşmede hemen bu kararları vermeseydiniz kendi kendinize. Ben çok üzüldüm buna. Ayrıca bir kötü alışkanlığı falan daha var. Onu da e, sadece bu kadar söylüyorum. Kendisi biliyor. E, bunun ötesi sigara A, gibi gibi.
Şimdi kötü alışkanlık derken sigara, alkol mü? Hani şimdi bazı kötü alışkanlıklar var, madde bağımlılığı.
Ya gibi. Yok hayır değil gibi. Yani evet.
Değil, sigara ve alkol.
Evet gibi. Hı hı. Annesine çok üzüldüm. Keşke söyle.